Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2020 mobil oynayacağız. Evet arkadaşlar, mobil oynayacağız. Ben direkt maça girdim arkadaşlar. Bugün top açılımı yapmayacağız. Kampanyalar gelince yapacağız arkadaşlar. Rakibimiz Manchester City. Arkadaşlar 32.500 like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bildiriminizi açın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça başlayalım o zaman. 0-0 maç. Hadi arkadaşlar, yenelim şu maçı. Laminski öyle bir kaleci. Öyle bir kaleci bilmiyorum. Tanımıyorum da. Kim bu? Hadi bakalım hadi. Hadi çocuklar hadi. Son gücünüzle. Son gücünüzle bastırmanız lazım çocuklar. Baskınızı yapın. Son. Bak son gücünüz. Çek onu. Heh. Adamsın. Maradona'ya gelecek galiba. Ve Maradona'ya geldi. Maradona hadi. Ah be. Maradona. Geldi Maradona'ya. Akıyor mu Maradona? Kaptılar ya. Uf. Ay süper. Koş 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 lan. Hayır. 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 Ya arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya. Adam akıllı oynamıyorlar ya. Üf. Hadi lan hadi çocuklar hadi. Hadi güveniyorum ben size hadi. Rashford. Ya al işte. Sonra ne diyor kızıyor. Ne diyorsunuz kızıyorsun. Abi ben ne yapayım daha? Ver ver çabuk hadi. Verdi. Hadi. Hadi bırak vuracağım direkt. Maradona ne oluyor ya? Maradona bırak dedim ya. Pas versene. Lan versene. Rashford da verecek pası. Şöyle oluyor. Bilmiyorum. Ver şutumu çekeyim. Bir tane daha vereyim. Çek. Vuruyor kaleci. Çok güzel vurdu. Ya nasıl offside ya? Tamam. Tamam. Kabak yok offside. Offside.
Oraya atacağını tahmin etmedim. Ya vallahi ben bu kadar kötü takım görmüyorum. Ya takımım çok güzel, oyuncularım kendilerine veremiyor. Yap ya. Ne yaptın? Sen ne yaptın? Adam nerede, sen nerede? Neyse hadi indirdi onu. Verdi pasını. O da verdi mi? Oha. Hakem. Sayılık. Hakem sayı ver. Bir şey vermeyecek. Vermeyecek ki bir şey. Ne verebilir ki hakem? Hakem bir şey vermeyecek. Hakem ne verebilir? Vurayım mı arkadaş? Bir çılgınlık yapayım mı? Adam vuruyorsam. <laughs> Adam vuruyorsam olmaz ki. Hayır. Ya bir pas verme. Heh. Koş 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 koş. Kayacağım ben böyle. Adam. Hadi yüksekte kaç. İndi Maradona'nın ilk yarı bitiyor. İkinci ayı hemen gideceğiz. %53 oynamam var. Hala 1-0 yeniliyorum ama. Neyse ikinci aya hemen geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size söz 32.500 like gelsin. Top açılımı yapacağım. Ertesi gün hemen top açılımı yapacağım. Hemen arkadaşlar ertesi gün hemen top açılımı var. İzlemeyi de unutmayın. Başlayalım arkadaşlar. Maradona'nın vuruşuyla başlıyor. Heh. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Bu şeyde sinirlen... Ya. Ya Maradona bir vursaydım var ya orada. Neyse. Ayağına gittiler. Vuramazlar. Koşun lan. İndi ona. Pasları çok kötü. Takımın pası çok kötü. Ya önündeki adamı atamıyorsun. Vallahi önündeki adamı atamıyorsun. Maradona koş. Maradona'dan iş çıkmaz be. Hadi Maradona, özür dileyim senden. Nerede?
Maradona'yı çıkartacağım ben. Son. Abi Maradona çıkması lazım ya. Bu ne ya? Aha. Geliyorlar da geliyorlar. Geliyor. Ama takım şeyi çok güzel.
Ver telefonu. Getir.
Allah'a. Hayır. Hayır. Arkadaşlar çıkacağım ben. Arkadaşlar ben bu maç konsantre değilim. Hiç. Çok kötüyüm. Artık uzaktan şut çekelim eğlencesine bari. Aynen. Artık eğlencesine arkadaşlar. Artık hataların bol bol hata yapın, tamam mı? Bol bol. Zaten 2-0 olmuş 74. Ya arkadaşlar bıktım bu takımdan ya. Ya pas önündeki adama pas atamayan oyuncu mu olur? Konami pas atamayan oyuncu yapmış ya. Koş, koş. Koş, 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 koş. Artık eğlencesine hadi. Evet. Rodi. Pjanic, Pjanic. İbrahimovic vur lan. Artık rakip takımımı tutsam.
Senin telefonu.
Takımdan çöp ya. Artık sesimi çıkartmayacağım. Rahat rahat oynayın. Rahat olun, sakin olun. Sonuçta atsanız işe yaramıyor zaten. Hı, işte Yaşvit. Klasik Yaşvit. İşte maç bitiyor 2-0. Ya arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. 32.500 like bekliyorum sizden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.